Gelin hep birlikte bir gizemi aydınlatalım. Bir zamanlar televizyonlarımızı, evlerimizi dolduran o güzelim kahkahalara ne oldu? Neden artık eskisi gibi gülemiyoruz? Hadi bu davanın dosyasını açalım ve delilleri tek tek inceleyelim.
Hani şöyle bir düşünün, akşamları ailece ekran başına geçip Avrupa Yakası'yla, Kardeş Payı'yla ya da Geniş Aile gibi dizilerle neşelendiğimiz o güzel günleri. O dizilerin replikleri ertesi gün okulda işte hep dilimizde olurdu. Kahkaha hayatımızın bir parçasıydı sanki.
İşte asıl soru bu. O capcanlı, neşeli ekranlardan bugünün ağır dramalarına, bitmek bilmeyen entrikalara ve gözyaşı dolu sahnelere nasıl geldik? Bu bir gecede olan bir şey değil elbette. Gelin şimdi bu kültürel değişimin izini sürelim.
Şimdi neyi kaybettiğimizi tam olarak anlamak için önce neye sahip olduğumuza bir bakmamız lazım, değil mi? Soruşturmamızın ilk adımı olarak Türk televizyon komedisinin o parlak geçmişine, yani altın çağına bir yolculuk yapalım. Aslında her şey 70'lerde Kemal Sunal'ın o hepimizin kalbinde yer eden tiplemeleriyle başlıyor. Sonra 80'lere geliyoruz, Levent Kırca'nın o cesur siyasi hicivleri ekranları sallıyor. 90'lar ise tam bir sitcom patlaması. Düşünün, Bizimkiler gibi tam 13 yıl süren efsaneler hayatımıza giriyor. 2000'ler ise Avrupa Yakası gibi modern şehirli komedilerle zirveyi gördüğümüz yıllar oluyor. Yani anlayacağınız komedi 10 yıllar boyunca ekranların demirbaşıydı.
Bakın, oyuncu Necmi Yapıcı'nın bu sözü meselenin toplumsal boyutunu ne kadar da güzel özetliyor. Komedi dediğimiz şey sadece eğlence değilmiş demek ki. Aynı zamanda toplumun morali için bir vitamin, hepimizi birleştiren ortak bir dilmiş. Belki de o dil kaybolunca yüzümüzdeki gülümseme de bir parça eksildi.
Ve şimdi soruşturmamızdaki ilk somut ipucuna geliyoruz. Peki bu manzarayı değiştiren ilk büyük olay neydi? Cevap çok net. İnternetin ve dijital platformların yükselişi. Şu karşılaştırma tablosu aslında komedinin neden kendine yeni bir yuva aradığını mükemmel bir şekilde açıklıyor. Bir yanda ulusal kanalların 150 dakikayı bulan, reklamlarla sürekli bölünen ve yurt dışına satılması zor olan formatları var. Diğer yanda ise dijital platformların sunduğu daha kısa, daha cesur ve abonelik sistemi sayesinde çok daha özgür bir alan. Yani komedi için adeta biçilmiş kaftandı bu yeni dünya.
Zaten sektörün içinden bir isim olan Timur Acar da durumu teyit ediyor. Yetenekli yazarlar, yönetmenler, oyuncular, kısacası projeler kendilerine daha iyi şartlar sunan, daha özgür olabildikleri yere, yani dijitale doğru akın etti. Bu bir tercih olmaktan çıkıp neredeyse bir zorunluluk haline geldi.
Tamam, ilk delilimiz sağlam. Komedi aslında hala aramızda, sadece adresi değişti. Ama durun, bu, televizyon ekranlarındaki o devasa boşluğu tek başına açıklamaya yetmez. Davanın çok daha derin katmanları var. Şimdi işin biraz daha karmaşıklaştığı, daha toplumsal bir ipucuna bakalım. Türkiye'nin değişen kültürel atmosferi. Belki de dosyamızdaki en çetrefilli delil bu.
İşte meselenin belki de en can alıcı noktası burası. Toplum olarak o kadar farklı kutuplara ayrıldık ki, o kadar hassaslaştık ki, bir tarafı kahkahalara boğan bir espri, diğer taraf için büyük bir öfke patlamasına neden olabiliyor. Yani hepimizi aynı anda güldürebilecek o ortak zemin sanki ayaklarımızın altından kayıp gidiyor.
Bu kutuplaşma yapımcılar için adeta mayınlı bir tarlada yürümek gibi bir şey yarattı. Bir kesime şirin görünmeye çalışırken diğerini kızdırma riski her zaman var. E hal böyle olunca ne yapıyorlar? En güvenli yolu seçiyorlar. Kimseyi güldürmese bile en azından kimseyi kızdırmayacak o güvenli ve genellikle de yavan konulara yöneliyorlar.
Ve bu durum bizi soruşturmamızdaki en doğrudan şüpheliye getiriyor. Hem resmi kurumların uyguladığı hem de yapımcıların aman başımız ağrımasın diyerek kendi kendilerine uyguladıkları sansür. Yani davamızdaki o tüten silah.
Bu vaka sürecin nasıl işlediğini bize adım adım gösteriyor. Bir skeç hazırlanıyor, yönetim olası tepkilerden çekinip müdahale ediyor ve sonuçta mizah engellenmiş oluyor. Bu olayın asıl tehlikeli tarafı ne biliyor musunuz? Diğer tüm yapımcılara sakın bu tür konulara girmeyin, başınız ağrır mesajını vermesi. İşte buna literatürde chilling effect, yani caydırıcı etki deniyor.
Yani mekanizma tıkır tıkır işliyor, RTÜK cezaları, üst yönetim ne der diye düşünen kanal yöneticileri ve tüm bu baskı altında yaratıcılığını kullanmakta zorlanan yazarlar, oyuncular. Sonuçta geriye ne kalıyor? Kimseyi rahatsız etmeyen ama ne yazık ki kimseyi de kahkahalara boğamayan bir komedi anlayışı.
Avrupa Yakası gibi bir efsaneyi bize armağan eden Gülse Birsel, durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Komedi, rahat bir nefes almak gibidir. Eğer ortamda sürekli bir baskı ve korku varsa o nefesi alamazsınız. Komedi o ortamda boğulur.
Soruşturmamızda şimdi rotayı sektörün tam kalbine çeviriyoruz. Yani işin ekonomik ve sistemsel faktörlerine, bir nevi içeriden sabotaj iddialarına bakacağız.
İşte bu, tam bir kendi kendini gerçekleştiren kehanet. Bakın döngü nasıl işliyor. Kanallar en başta komedi zaten tutmaz, satılmaz diye inanıyor. Bu yüzden komediye yeterince yatırım yapmıyorlar. Yatırım yapılmayan, aceleye getirilen kalitesiz işlerle doğal olarak reytinglerde çakılıyor. Ve bu sonuç en baştaki o yanlış inancı kanıtlamış oluyor. Tam bir kısır döngü.
Ve son olarak madalyonun bir de yetenek üretme yüzü var. Eskiden nasıldı? Komedyenler genellikle tiyatro ve konservatuar kökenli olurdu, sağlam bir altyapıdan gelirlerdi. Toplumda Gırgır gibi, Leman gibi eleştirel mizahı besleyen çok güçlü bir damar vardı. Peki ya şimdi? Sınav odaklı eğitim sistemi yaratıcılığı teşvik etmekten çok köreltiyor ve hepimizin anlayacağı ortak kültürel referanslar, yani o incelikli şakaların dayandığı zemin giderek zayıflıyor. Bu da kaliteli mizah üretimini en başından zorlaştırıyor.
Evet, tüm delilleri inceledik, tanıkları dinledik, olay yerini gezdik. Şimdi davamızda karar zamanı. Ekranlarımızdaki kahkahaları kim ya da ne susturdu? Gördüğünüz gibi bu davada tek bir suçlu yok. Bu adeta bir organize suç. Komedinin daha özgür bir alan olan dijitale göç etmesi, sansür ve korku iklimi, bizi birbirimizin şakasına gülemez hale getiren toplumsal kutuplaşma ve sektörün kendi eliyle yarattığı ekonomik kısır döngü, hepsi bir araya gelerek kahkahaları ekranlarımızdan sildi.
Ama bakın, hikayede bir de umut ışığı var. Seyirci artık bu kadar dramdan, bu kadar gözyaşından gerçekten sıkılmış durumda. Hatta öyle ki insanlar artık o ağır dramaların içinde bile küçük komedi anları, şöyle bir nefes alacakları espriler arıyor. Bu aslında kahkahaya olan özlemin hala ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor.
Ve tüm bu analizden sonra geleceğe dair hepimizin düşünmesi gereken o kritik soruya geliyoruz. Evet, asıl soru bu. Tüm bu zorluklara rağmen bir gün tekrar her kanalda farklı bir komedi dizisi izleyebildiğimiz, ailece ekran karşında kahkahalara boğulduğumuz o güzel günlere dönebilecek miyiz? Bu sorunun cevabı sanırım biraz da hepimizin elinde.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, hatta mümkünse sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimize kadar hoşça kalın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.